Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Artı bir net köşemize hoş geldiniz daha doğrusu. Soru zaten ekranda gördüğünüz gibi. Peki ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Şimdi burada iki tesadüfen verilmedi. Kök yedi ve kök beş yardımıyla yazılmak zorunda. Bu sorular kalıp sorulardır. Peki ben ikiyi nasıl yazacağım kök yedi ve kök beş yardımıyla? Kök yedi ve kök beşe ne yaparsam iki gelir? Aslında iki dediğim şey kök yedinin karesi eksi kök beşin karesidir. Peki kök yedinin karesi eksi kök beşin karesi. A kare eksi B kare. iki kare farkı A artı B çarpı A eksi B. Yani kök yedi artı kök beş çarpı kök yedi eksi kök beş. Şimdi ikinin sol tarafındaki kök yedi artı kök beşi yazdım. Artı. Şimdi iki yerine dediğim gibi kök yedinin karesi eksi kök beşin karesi, yani kök yedi artı kök beş çarpı kök yedi eksi kök beş yazdım iki yerine. Bölü payda da dikkat edersek kök yedi eksi kök beş artı bir var. Eksi burada kök beş var. İşte buradaki ifadenin karesi lazımmış. Hemen bir renk değiştirdik. Pay kısmında kök yedi artı kök beş parantezini alabiliriz. İki yerde de var. Kök yedi artı kök beş parantezini alırsak pay kısmını. İlk önce ikinci ifadedekini yazmak istiyorum. Kök yedi eksi kök beş gelecektir. Parantezi aldım kök yedi artı kök beş parantezine. Kök yedi eksi kök beş geldi. İkinci ifadeden de sadece bir gelecektir. Artı biri yazdım. Aşağıya geldim. Yine aşağıya kök yedi eksi kök beş artı bir yazdım. Buradaki eksi kök beşi yazdım. İşte buradaki ifadenin karesi dedim. Yine bir renk değiştirdim. Arkadaşlar dikkat edersek kök yedi eksi kök beş artı birler sadeleşti. Pay kısmında kök yedi artı kök beş kaldı. E burada da eksi kök beş vardı. Yani buradaki artı kök beşe buradaki eksi kök beş birini götürdüm. Kök yedinin karesinden yedi olarak geldi bizim sorumuzun doğru cevabı. Yani C şıkkıdır. Umarım çözüm sizler için açıklayıcı olmuştur. Bu ve buna benzer e, soru çözümleri izlemek istiyorsanız sizi kanalıma beklerim. Yani Instagram hesabımı takip edip YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.